Eğer bu dünyanın sinek kanadı kadar Allah nezdinde kıymeti olsaydı, kafir bir yudum su içemezdi. Demek ki o kadar bile kıymeti yok. Evet, isteyene ver demiş huri gilman onları, bana seni gerek seni. Seni gerek seni Yunus diliyle her zaman virdi zebanımız olmalı bizim. Hususiyle bu davaya gönül vermiş insanların beklentisizlik bence insanın yükünü azaltır. Beklentisizlik. Evet. Celali, cemali bir görme, kahrı, lütfu bir bilme, insanın yükünü hafifletir. Yunus'a ait değil mi? Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Lütfettiği zaman metafizik gerilim de gerilir. Oh be der, elhamdülillah der. Bir yönüyle şükre vesile olacak davranışlarına yeni davranışlar eklersin. Atımı ben bir kere daha mahmuzlamalıyım dersin. Birkaç sarp yokuş daha aşmalıyım dersin. Lütuflar karşısında. Kahrı da gördüğünde dersin ki, galiba ben bazı şeyleri rantab değerlendirmediğimden dolayı şefkat tokatı olarak kulağımı çekiyor, aklını başına al diyor. Dikkatli ol diyor. Sen burada bir misafirsin. Misafir bir yerde mukim gibi davranamaz. Burası senin evin değil. Bir handır burası. Konan göçer, konuk eğlenmez. Bu mısra da yine Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine ait. İki kapılı bir handır. Burada konan göçer, konuk eğlenmez. Alvar İmamı farklı bir versiyonuyla söyler. Acep bir karvanhane bu dünya, gelen gider, konan göçer bu elden. Malı mülkü safası fani hulya, gelen gider, konan göçer bu elden.